3. Bırakın kendi 3 korksun, tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hasta düşer. Hasta düşsün ister miyiz? Hadi biraz daha duvara yaklaştıralım. 1, 2, 3. Boyalar zarar görür çok duvar. Ha? Aferin benim oğluma. Getir paşam. Biraz daha.
O yüzden ev yapmak zorunda kalıyorum.
Aynen. Şimdi ben buraya neyi yapmam lazım?
Evet.
Ben de fazla gelmiş.
Annem, üvey annem vefat etti. Öz annem küçük yaşta bizi bırakıp gitti. 3 tane üvey kardeşim var. Bir tane de benim oğlum var. Onlara bakıyorum. Hüseyin, Abdurrahman, Muhammed. Oğlumun adı da Hüseyin Can. Ayrıldım geldim eşimden. 2020'de ayrıldım. Geldim kardeşlerime anne oldum. Babama işte destekçi oldum ettim. Birlikte yaşamaya devam ettik. Bir aracı sağ olsun komşumuz diyebiliriz. Halam dediğim kişi yani. Onlar iletişime geçmişler. Havva abla geldi buraya işte o anda. Böyle çevreyi gösterdi. Mutfağımızı, banyomuzu. Ondan tek bir isteğim vardı. Rahat bir duş alabilmek istiyorum dedi. Havva abla da dedi ki tamam biz geri tekrardan geleceğiz, yapacağız dedi. Ama şuraya o evin malzemeleri gelene kadar hiç inanmıyordum.
Bugün Hatay'da 7. evimizin teslim törenindeyiz. Bu evi kimlere yaptık? 4 öksüz bir yetim yavrumuza yaptık. Vaka ihbarı bize eğitime ulaşmakta yaşam koşulları kötü 4 öğrenci var diyerek gelmişti. Geldiğimizde ise hikayenin çok daha derin olduğunu öğrendik. Nuriye 3 öksüz kardeşine de annelik yapan, kendi çocuğuyla birlikte ayakta durmaya çalışan, kömürlükten bir mutfak, derme çatma bir banyoda hayat sürmeye çalışan, tabiri caizse bir genç kızdı aslında. Değildi. Bizden tek bir ricada bulundu. Ev değil, ben rahat bir duş almak istiyorum demişti. Elimizden ne gelir diye baktığımızda 4 öğrencimizin yaşam koşullarının düzeltilmesi gerektiğini ve eğitime ulaşmaktaki güçlüğünün ortadan kaldırılması gerektiğine yönetim olarak karar verdik ve dört dörtlük bir ev yaptık ve içinde dayalı döşeli şekilde tamamen bağışçılarımızın hediyesi olarak bugün ailemize teslim ediyoruz. Mutlu mesut kitaplarla bir ömür dilemekten başka elimizden gelen bir şey yok. Ve parmağımızı kapatmayalım. Annesi onu çok.
Annesi onu
Hadi baştan okuyalım. Tobiş, küçük, bir,
Tobiş, küçük, bir, ayıydı.
ayıydı. Tamam. Şimdi abin okusun biraz da. Sen oku bir de duyayım. Küçük dostum.